Hı?
Evet arkadaşlar, şu an bilmiyorlar ama.
Dedim gördüm ben. Yok mu?
Hmm, aa, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Pardon, şimdi çaktılar köfteyi. Ne yapıyorsunuz?
Yarınki Türkçe el işi sınavı.
Türkçe sınavına çalışıyoruz. Gerçi siz masadan kalktıysanız biz orada çalışalım.
Maya.
Böyle koltukta değil de.
Maya da evet, öyle olmaz. Masa
Evet.
Hayır, koltukta.
başında ders çalışılır. Babam hep öyle derdi.
Hayır. Masada çalışalım. Öyle koltukta olmaz. Gel. Al derslerini. Masada siz varsınız diye biz de başlamış.
Ne var Maya?
Türkçe el işi sınavı.
Hadi bakalım.
El işi.
Noah, senin ne sınavın var kızım?
Me.
Mü. Süt nasıl içilir? Süt. Süt. I'll take that, thank you. Hemen. Çokça kalsın. Bunu ben alayım. Mersi. Thank you, Noah. Thank, thank you.
Me, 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 me.
Come. Arkadaşlar şöyle diyor. Müzik, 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 müzik. Çünkü mü, müzik demek Noah'nın dilinde.
Me.
Müzik. Noah, Noah, müzik. Come with me. Give me your hand. Elini ver dedim.
No, no.
Give me your hand. We're going inside. Are you coming?
Ma.
Inside. She's inside.
Papa.
Babayla ödev yapıyor.
Baba.
Come, she's inside with Daddy doing homework.
Papa.
Are you coming? Come. Go for, go first. You go first. Go.
Maya.
Say where say Maya, where are you?
Maya.
Where are you?
Peki. Sessiz harfler hangileri?
S, R, N, M, B, B, H, Z, K, N, M, N, N.
Peki.
N, N.
Y- yumuşar.
A, N, N. Yumu, hı? Ha, yumuşak harfler.
Ha yumuşar. Ha bunlar şeymiş. Hani hangileri yumuşar diye soracaktım. Bu yumuşar kelimeymiş. Peki. O ses. Tamam, sessiz harfler, sesli harfleri biliyorsun değil mi?
Evet.
Okey. İstenenleri ünsüz harf.
Kendim gibi biliyorum.
Harf sayısı. Sadık.
Ben sana verirdim.
Biliyorum. Kameraya bir daha bakarsan kamerayı kapatacağım. Aslı bir şey çekiyor olabilir miyiz?
Ben bunu bilmiyorum.
Ders çalışıyoruz. Sen de mi geleceksin? Aman eksik kalma.
Evet, sen de yarınki yarış sınavına çalış.
Gel bakalım. Yarın Türkçe sınavımız var.
Maya, Maya.
Maya. Maya. Maya'daki sessiz harfler. Söyle bakalım. Maya'daki sessiz harfler ne? Peki. <laughs> Sessiz harfler. Gel. Gel. Aha. Aha. Hangileri sesli, hangileri sessiz?
A, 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 A.
Evet, H ve H de. Peki sert sessiz mi, yumuşak sessiz mi? H.
A, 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 A.
Ne?
Yumuşak.
Öğrendiniz mi sert yumuşak?
Hı hı.
Niye yumuşak?
Ha pardon.
Bak.
Hayır sert.
Tamam. Neden?
Çünkü P, T, P, Ç, T, K, F, S, Ş, H.
Ha. Fıstıkçı Şahap.
Evet, Emine hemen öğretti bize.
Ha. Ha. Fıstıkçı Şahap'ın içindeki kızım. Burada ciddi bir şey yapmaya çalışıyoruz lütfen. Aha, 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 aha. Onu çalıştık. Şimdi başka.
Ee, evet.
<laughs> Onu çalıştık. Fıstıkçı Şahap. Söyle. Fıstıkçı Şahap. Ha, da fevla. Da fevla. Söyle bir daha, bir daha söyle.
Hayır hayır.
Da fev.
Yapsın yapsın.
Silmesin.
Da fevla. Da fevla. Tamam. D se, e, yumuşak, e, ünsüz mü? E, sert mi? Yumuşak mı?
Yumuşak. Ay.
Yumuşak. Yumuşak, doğru. Fıstıkçı Şahap'ta D var mı?
Ay ay ay.
Bu arkadaş, bu da, bu da sert ünlü.
Ay duydun mu? Ay dedi. <laughs> Evet hakikaten.
Noah sert ünlü. Biz yumuşak.
Ay.
Bizler yumuşak ünsüzüz onun yanında.
Aa.
Can I?
Aa Maya.
No, ablam, can I have it please?
Maya.
Please. I...
No.
No, ablam, please, can I have it?
Noah ders çalışmaya çalışıyoruz.
Noah, Noah, can you just hug Maya and say canım?
Gel. Gel.
Noah, Noah, can you hug Maya and say canım?
Bir saniye. Canım.
No!
<laughs> Ama ama bu ablanın defteri. Bu böyle çizilmez. Hayır hayır hayır. Hayır.
Bir dakika, ben ona bir sayfa açayım.
Sana ben başka bir şey. Gel bak buraya çizebilirsin.
Bir dakika, şu sayfayı yırtayım biraz.
Heh. Gel. Bu sayfa boş. Bunu çiz sen. Al sen bunu çiz.
<laughs> Emine Hoca beni mahvedecek.
Sen bunu çiz. Tamam burada boş zaten. Boş bir sayfa hiç. Bunu çizebilirsin. Çıldırma tamam hadi. Evet.
Ay şımardı bence.
Tam bad baby ya. Bad baby. Alo. Şşt. Hayır orası değil. Buraya çizebilirsin.
İnce ünlü merhaba.
Evet devam ediyoruz. Cümle oluşan kelimeleri örneğe uygun olarak inceleyelim.
Hamal. Hamal?
Hamal odunumuzu taşıdı. Tamam.
Hamal nedir?
Hamal nedir bilmiyor musun?
Hayır.
Peki hamal e, yük taşımana yardımcı olan insanlara denir.
Tamam şimdi anladım. Tamam tamam.
Anladın mı?
Hammal değil mi o ya?
Hamal yok. Tek M.
Ham madde gibi.
Ham madde iki M.
Aa manyak.
Lan gıcık aradan böyle çaktırmadan çiziyor çizimde.
Bakar.
Bak gözüme sokacağım o onu.
Seni dedeye gönderelim bence.
Gel. Gel. Burada otur burada. Heh, yap bakalım tamam hadi. Şimdi bu,
Aa
You're reminding me of
bu ne? Bir
bir dakika.
dede.
dakika.
İki tane ince ünlü.
Odunumuzu ne bu?
Bu Türkçe bir harf. Eğer bir tane ince, bir tane de kalın harf olursa o zaman olmuyor. Türkçe harf oluyor ama iki ince harf, ince ince harf. İki ince harf yan yanayken.
Örnek ver. Anlamadım ben şimdi. İki ince harf.
Mesela elma, elma.
Hı.
Em, El... <laughs>
Şirket.
Elma. Türkçe harf değil çünkü bir A kalın e, ünlü, bir de E ince ünlü var. Ama mesela bin, ay bir de e, büyük ünlü uyumu.
Buna ne deniyor? Aynen. Büyük ünlü uyumu A,
Na uyar.
Ay.
I, A, I, O, U.
I, O, U.
Bunlar bir arada olur. Ama E, I, Ö, Ü ile birlikte olurlarsa bu yabancı bir kelime olur.
I, I, Ü.
A! Şşt.
Kağıda düştü kızcağızın.
Yalnız arkadaşlar ben de feci Fransız kaldım burada. <laughs> Türkçe çalışıyorlar, Fransız kaldım.
A. Evet.
Niye Fransız?
Avustralya'dan geldiği için İngilizce konuşuyor. O yüzden biz Türkçe çalışırken Fransız kaldık. Nasıl cümle? <laughs>
<laughs> Benim bile kafam karıştı.
Aynen. <laughs>
Ya kızım yerde yapsan olmuyor mu?
Ay arkadaşlar şimdi bana yorum yazacaksınız. Aslı Fransa mıydı, Avustralya mıydı de Avustralya arkadaşlar.
Avustralya. Fransız kalmak bir deyimdir arkadaşlar. Biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur.
Ben bilmiyorum.
Nedense Fransız kalmak, yabancı kalmak. Yani ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Maya düştü.
Bu bilerek yaptın değil mi bunu?
Hayır, hayır.
Yemin ederim düştü, yemin ederim düştü.
Gerçekten düşmedin değil mi?
<laughs> Ay ifadesi çok komik.
Annem böyle ders çalıştığımızı görürse döver bizi vallahi. Noah'cığım bak biraz ciddi.
Eyvahlar olsun.
Arkadaşlar böyle ders çalışmıyoruz normalde. Biraz şey yok.
Tabii ki Nova zaten hiçbir zaman olmuyor.
Doğa tak...
Ee,
Ama tüm zorluklara rağmen devam edeceğiz. Evet.
bir şey söyleyeceğim, ben onu dedesine çıkarayım mı?
Sen onu dedeye çıkar hadi.
Siz ara verin. Dur bir saniye.
Yok biz çalışalım, sen dedeye çıkar.
Hayır, ara verin derken buna ara verin.
Sen ara ver.
Dur bakayım.
Devam ediyoruz.
Ama çöpe gidiyor.
Şimdi arkadaşlar ben tabii ne yazık ki ezberlemek gerekiyor bazı şeyleri ama ben ezberlemektense anlamanın daha önemli olduğunu hep düşünürüm.
She can your name mutrak.
Evet ezberledim ama şimdi Maya mesela bazı ekleri ezberliyordu.
Babam.
Key, can, your, lane, mıtrak diye ekler var. Tamam mı?
Babam.
Bunlar büyük ünlü uyumunu bozuyorlar.
Baba. Baba.
Hayır onu yazma.
Badam.
Ha, baban. Tamam. Ben dedim ki bir cümle kuralım, o cümleyi hatırla.
Badam.
Evet neydi cümlemiz?
Badam.
Babam
Badam.
sabah sabahleyin hadi daha.
Sabah.
Leyin
Leyin. Yeşilimtırak.
yeşilimtırak
Öyle bir kelime var mı ya?
var tabii. Yeşilimtırak bir renk. Yani yeşile benzer.
Bence yeni neslin uydurması o.
Yok çok eski bir ek bu yani.
Yeşilim trak.
Tabii çok eski.
Kırmızım trak var mı?
Ee, var ama yani çok kullanılmaz. Çok kullanılan bir şey değil ama yani
Morumtırak.
Bunu bence bir araştırmak lazım.
morumtırak.
Biliyor musunuz tut?
Gerçekten mi?
Bence diyorum ya. Bence diyorum.
Baba bir fikrim var. Baba bir, bir şey...
Sen bir araştır o zaman. Devam edebilir miyiz?
Bir şey diyeceğim, biliyor musun?
Heh.
Tutulmak kızgınım demek.
Ha, is that like reddish, greenish,
Yes.
Yes, reddish greenish.
bluish?
Tutulmak kızgınım mı demek?
Tutulmak kızgın, kızgınım birisi bulmuş. Asya bana söyledi.
Tutuldun mu?
Tutulmak. Ya ben dün çok feci tutuldum ya bu çocuğa derler ya.
Ben tutuldum bu çocuğa demek, ben aşık oldum bu çocuğa demek.
İşte ama yeni şu dilimize baba baba. Ben buna evet hayır şimdi biz yapmadık arkadaşım söyledi.
Findel gibi bir şey mi yapmaya çalışıyorsunuz? Ama tutuldum gibi başka bir şey. Mesela mesela biz bunu şöyle yapmıştık.
Ayrıca ben çok feci tutuldum bu çocuğa ya.
Dirilirilink yapmıştık.
Ay iğrenç bir cümle bir kere sana hiç yakışmıyor.
Evet, tutulmak hiç yakışmıyor.
Ha bir de yani cümleyi nasıl kurduğunu ve e,
Bir de hayır, bir de Findel gibi arkadaşlar, biz Kıbrıs'a giderken bir kitap okumuştuk Findel diye.
Hatırlıyor musunuz?
İzlediyseniz hatırlarsınız orada.
var aralarda izleyen arkadaşlar.
Aralarda iz-, izleyenler var.
Okuyan arkadaşlar.
Ee, mesela Findel hiç olmayan bir kelime. Çocuk öyle bir şey uydurmuş, tamam mı? Ama tutulmanın, bir dakika, bir lafımı bitireyim.
Yani şimdi ben
Tutulmanın bir anlamı var. Anlamı olan bir şeye yeni bir anlam kat-, katmak olmaz. Çok zor. Ama biz mesela yazlıktayken, e, senden hoşlanıyorum demek yerine dirilirилink diyelim <laughs> demiştik.
Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun.
Yıllar önce arkadaşlar, yaklaşık yirmi beş yıl önce böyle gidip dirilirилink yapıyorduk.
Ay. Kime link oğlum? Çok merak ediyorum.
O yüzden tutulmak olmaz ama dediğim gibi.
bir dakika bir durdurur musun?
Yani komiğim trak bir kelime.